Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil artık Zeynep'in psikolojisinin bozuk olduğunu gördükçe artık onun psikolojisinin düzelmesi için onun yanı başından ayrılmayacak ve Zeynep de artık Halil kendisinin yanındayken bütün zorlukların üstesinden gelecek. Fakat Gözde'nin davranışları Zeynep'in hiç hoşuna gitmeyecek ve yeni bölümlerde Gözde her ne kadar Zeynep ile Halil'e oyun oynamak istese de Tülay artık Gözde'den iyice şüphelenmeye başlayacak ve Gözde'nin bundan sonra dikkatli olması için ona anlamlı sözler söyleyecek. Songül ise yeni bölümlerde Gözde ile konuşup en büyük tehlikenin Tülay olduğunu söyleyecek ve Gözde de artık Tülay'ı bir an önce konaktan göndermek için elinden geleni yapacak ve hatta Tülay'ı öldürmek bile isteyecek. Ve Zeynep yeni bölümlerde artık Gözde'nin Halil'e yakınlığını gördükçe Halil'i kıskanmaya başlayacak ve bu evliliğin gerçek olması için elinden geleni yapacak. Songül ise her zaman eli mahkum olduğu için Gözde'nin yanında olacak. Çünkü Gözde'nin yanında olmazsa bütün gerçeklerin ortaya çıkacağını bilecek. Ve Tülay artık Songül'ün Gözde'ye bir açığı olduğunu anlayacak ve bu gerçeği ortaya çıkarmak için her zaman onların peşinde olacak. Ve yeni bölümlerde artık Tülay gerçekleri yavaş yavaş çözmeye başlayacak ve Gözde'nin bir an önce konaktan gitmesi için elinden geleni yapacak. Halil şimdilik Gözde'nin niyetinin ne olduğunu bilmese de yeni bölümlerde gerçekleri öğrendikten sonra teyzesini ve Gözde'yi asla affetmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.